Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni günden daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisikletin önü cırt cırtla nasıl basılır onu göstereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Halil boyacıdan cırt cırt almaya gitti. Önünü basacağız. Benimkinin değil, Halil'in önünü basacağız. Siz de bu videoda cırt cırtla nasıl ön basılır onu öğrenmiş olacaksınız yani. Şimdi Halil'i bekleyelim. Bu arada arkadaşlar bu ışığı satabilirim. Ya bunu satıp önü kaynakla basmayı düşünüyorum. Ya kaynakla işte şu kadarını keseceğiz. Daha sonra buradaki demirlerle yine aynı şekilde kaynatacağız. Ya o şekilde olacak. Yapmayı düşünüyorum. Bu ışığı satarsam 40 TL'ye satacağım zaten. Yani o şekilde bisikletin stickerları yine böyle efsane duruyor. Şöyle bir Halil'e bakalım. Ve Halil geliyor arkadaşlar. Bakın şurada kafa var, görüyor musunuz? İşte o Halil. Almış. Geliyor herhalde. Büyük ihtimalle almıştır. İnşallah almıştır. Burada basmayacağız. Garajda basacağız. O şekilde. Halil gelene kadar bakın. Buraya böyle bez falan koyduk. Aldın mı? Bakın arkadaşlar. Cırt cırtlarımızı aldı. Garajda basacağız bunları. Şimdi garaja giderken de videoda olurum. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi şeye doğru gidiyoruz garaja. Cırt cırtlar elinde. Ya bu videoda cırt cırtla nasıl ön basılır? Alyansız, işte lokmasız, o inşaat demirini yaptırmadan nasıl ön basılır onu göstereceğim. Yani cırt cırtla basacağız. Hem öğrenmiş olacaksınız. Bu videoya yine şöyle bir like patlaması gelir umarım. Bu arada bir önceki videoma şey yazmışsınız. Önü ne zaman basacağım diye. Yani bir önceki videoma önü ne zaman basacağını yazmışsınız. Bilmiyorum. Şu ışığı dediğim gibi satarsam büyük ihtimalle o zaman
Buradan gidelim mi?
kaynakla basacağım.
Böyle aradan gidelim, oradan yokuş aşağı gidelim.
Oradan sonra ama derenin yokuşu var.
Derenin yokuşu zaten kendi kendine çıkar.
Tamam.
Oradan çok şey yani.
Tamam arkadaşlar gidiyoruz. Frenim yok ama ben diyeyim. Orada bir de inşaat var.
Yani gidelim.
Az önce motoru gördün mü Kawasaki?
Ne?
Kaçtı ya Kawasaki.
Nerede?
Burada alınca şeyde geçiyor oradan.
İyi. Hiç sesini duymadım ha. O şekilde.
Ben şimdi
Biraz ilerleyeyim, videoyu başlatırım. Arkadaşlar yolumuz az kaldı. Neredeyse parka geldik. Buradan efsane bir yokuş aşağımız var. Ama orada videoda olamayabilirim. Çünkü fren diğer tarafta. Keşke öyle bir şey yapmasaydım diyorum şu anda. Bir de fren yani bassam da tutmuyor. Şöyle bassam bak ölüyorum.
yoksa işte
Ya kamerayı diğer elime alsam öyle de kötü, kötü çekim yaparım. Ama ben yine de kamerayı diğer elime alayım. Senin hiç frenin yok.
telefon kırıcı olsa var ya.
Zaten arkadaşlar göğüslük kamerası alacağım. O yüzden yani videolarım daha iyi olacak. O şekilde. Arkadaşlar iniyoruz. Ben bak full fren gidiyorum ama hiçbir fayda etmiyor. Bıraktım şimdi freni. Burada neden bıraktın diye soracak olursanız yokuş yukarı, yokuşun yarısını götürür bu bize. Hatta yarısından fazlasını bile götürüyor bakın. Yokuş yukarı. Gördünüz mü arkadaşlar, bu şekilde çıktık. Şimdi inelim bisikletten. Gideceğiz, öne basacağız. Yani o şekilde. Bakın şu şekilde olacak. Şimdi Halil önden bastıracak. Bu buraya full girecek. Ben de tam o
Kıracağız. Kelepçeleyecek arkadaşlar.
Aynen. Ben de o tam o anda kelepçeleyeceğim. O şekilde olacak. Şimdi
İki tane çıkartak şimdi. Öbürünü.
tamam. Arkadaşlar şimdi yapacağız. Bisikleti görüyorsunuz.
Sabitledik telefon arkadaşlar.
Bakın. Şimdi
Şimdi al sen şunu. Şunu da ön ağzına bas.
bas. Ön amortisörü bas. Bas bas bas.
Çık oradan.
Şu anda tam basık değil. Önceden daha basık.
Tam bas, tam.
Tam mı şu an?
Sen kelepçe. İyi kelepçe ha.
Bana kelepçe ayaz verdi değil mi? Bırakma. Bırakma, hala böyle tut. İkinciyi de yapayım. Öyle de bırakma. Hep böyle tut. Ne olur ne olmaz.
Bakayım mı?
Arkadaşlar görüyorsunuz, yapıyoruz. Bırakma. Bırakma. Kalktı.
Tamam böyle iyi ya böyle.
Önceden de böyleydi ki zaten.
Ha?
Önceden de böyleydi. Biraz daha bas.
Başka nereye atacağız kelepçe? Şuraya at bize.
Bas. Tamam bas buraya. Allah Allah, niye yapamadık?
Dur bekle. Zıplayacağım kelepçe.
Arkadaşlar bakın bu şekilde oluyor. Önceden uzundu. Şimdi bu şekilde kısa oldu.
Versene kanka bıçak nerede?
Tamam, vereceğim. Bir dakika. Siz 4 tane yapın. Bizimki bir tane araya gitti. İkisini buraya yapın, ikisini buraya yapın. Daha sağlam olur.
İki tane ayrı.
Yani bu şekil oluyor. Bir sür. Bakın. Böyle hiç oynamıyor.
Şöyle.
Bu şekilde oldu.
Bir yere vurmayacaksınız ama.
Aynen.
Bir yere vurunca zaten kelepçe kalır.
Yani. Aynen. Biraz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.